Merhaba arkadaşlar. Şöyle rezistans telinden e, ısıtıcı yapıyorum. on iki voltla beslenecek. Şuradan bir tane fan koydum. Bu fan ısınan rezistansı arkasından üfleyecek. Kümeste kış aylarında ısıtma yapacağız. Şu eski L E D e, adaptörü, L E D adaptörü kutusuydu bu. Şöyle arkasına delikler falan açtım matkapla. Bu şekilde kablolarla tutturdum. Şurada rezistansı kaç amper akım çekmesini istiyorsak ona göre ayarlıyoruz. Şuradan ölçü aletini direnç konumuna alıyoruz. İşte bu rezistans iki yüz yirmi voltluk, iki bin beş yüz wattlık bir rezistanstı. Ben bundan şöyle küçük bir parça aldım. Direncine göre hesapladık. üç amperle çalışmasını istiyorum ben. on iki volt üç amper, yani dört ohm civarında olması gerekiyor direncinin. Şöyle direncine dört ohm'a ayarladım. Ee, şöyle bakalım direnç değeri. Şöyle tam değmediği için herhalde. Bir dakika. Evet, şimdi bakalım. Evet, dört ohm olarak ayarladım ben bu dire rezistans boyunu. on ikiyi dörde böldüğümüz zaman üç, üç amper civarında akım çekecek. Ee, şöyle iki tane aküm var benim. seksen amperlik. Ee, yüz altmış amper eder. İkisi tam dolduğu zaman seksen amper, bir tanesini kullansa bile gece boyunca rahat bir şekilde ısıtmasını bekliyoruz. Şimdi bağlayıp denemesini yapacağız. Şöyle bağlantısını yapıyoruz. Artıyı bağladım. Şimdi eksiği bağlıyorum. Eksiği de bağladık. Fanımız çalışmaya başladı. Yani bunun kızarması gerekmiyor. Şimdi kaç amper çekiyor önce ona bakalım. Şuradan ölçü aletine akımı aldım. Evet, üç nokta dört. üç amper çekmesi gerekiyordu. Sanırım sıfır nokta dörtte fan çekiyor. Ee, şöyle baktığımız zaman Evet, el değmeyecek şekilde ısındığını görüyorum. Evet, hakikaten bayağı bir ısınmış. El değilmiyor. Fan da bunu böyle üflüyor. Sıcak havayı kümes içerisine dağıtacak. Bu şekilde geceden sabaha kadar çalışmasını sağlayacağız. İnşallah. Böylece yani aşırı soğuk havalarda biraz böyle kümesin sıcaklığını kırmış olacağız. Şöyle tutamıyoruz. Hakikaten ısınıyor. Bir ısıtıcı da gündüzleyin güneş çıktığı zaman çalışacak şekilde yaptık. Bu güneş paneline direkt bağlı. beş yüz elli wattlık güneş paneline bağladık. Şu üstüne küçük bir tane fan koydum. Buradan üflüyor. Evet, bu normal U F O gibi ısınmış vaziyette. Kümesin içini soğuk kış günlerinde güneş çıktığı zaman ısıtmasını bekliyoruz. Evet, şu an o kadar ısınmış. Yani el değmesi mümkün değil. beş yüz elli wattlık güneş panelini direkt bağladık. beş altı amper akım çekecek şekilde ayarladık. Şöyle ışığını, fanını üst tarafa ayarladım. Kenarlarından şöyle tellerle bağlantısını yaptık. Bu da gündüzleri çalışıyor.